Erbil'deki Kayseri Çarşısı'nı duydunuz mu? İsmi ilk bakışta Türkiye'deki Kayseri şehriyle bağlantılı gibi görünüyor. Ama işin aslı çok daha ilginç. Kayseri ismi Yunanca Kaiserya kelimesinden gelir ve Sezar'ın şehri veya İmparator şehri anlamına gelmektedir. Bu isim Roma İmparatoru Augustus'un onuruna, ona bağlılık göstergesi olarak verilmiştir. Araplar Anadolu'yu aldıktan sonra Kayserya'yı Kaysariya olarak adlandırmışlardır. Ardından Türkler tarafından alınması ile de bu isim Kayseri'ye dönüşmüştür. Bu ticaret merkezi olan şehir zamanla bölgede yaşayan birçok halk için önemli bir konum haline gelmiştir. Bu nedenle bir çarşıya Kayseri isminin verilmesi o çarşıya güvenilir, köklü, ticaretin kalbi, kaliteli malların bulunduğu yer gibi sıfatlar kazandırıyordu. Bugün Erbil'deki Kayseri Çarşısı da bu kültürel mirasın bir devamı. Yani aslında çarşının adı yüzlerce yıllık bir gelenekten gelmektedir.